Enes Furkan Bilgiçli imzasıyla, ay pardon bir dakika, isminiz neydi?
<laughs> Deniz Topal.
Deniz Topal, tamam, kayıttayız zaten. Şu an bakabilirsiniz, ben konuşurken bana dönebilirsiniz. Enes Furkan Bilgiçli imzasıyla düzenlenen Yılın Starları Ödül Gecesi'ndeyiz. Şimdi yanımızda Deniz Topal var. Hoş geldiniz Deniz Bey. Öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Bizler deyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Bu gece hangi kategoride ödül alıyorsunuz?
Yılın en yükselen şefi ödülü alıyorum. Bu ödülü aldığım için çok mutluyum. Yani biz şefler gerçekten çok yapmış olduğumuz çok kutsal bir görev var. Hassas bir işimiz var. Bu ödüller de bizi çok mutlu ediyor. Daha güzel işler yapmamıza vesile oluyor. Çok mutluyum.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
30 yıldır sektördeyim. Yurt içinde ve yurt dışında birçok markaya danışmanlık yaptım. Birçok marka yaptık. 30 yıldır aynı sektördeyim.
Bu ilk ödülünüz mü olacak?
Bu 21. ödül.
Maşallah. Umarım size uğur ve şans getiririz. Bu geceden sonra da daha nice güzel ödülleriniz olur. Size ödülünüzü almak üzere kırmızı halımızdan uğurluyorum. İyi geceler, iyi eğlenceler diliyorum.